Bursa'da büyük buluşma için geri sayım başladı. Heyecan dorukta, hazırlıklar tamam. Becerilerin sınandığı, dostluğun pekiştiği o an geldi. Bu AFAD akreditasyonun getirdiği profesyonelliğin ve hazırlığın sahadaki yansıması. Bisiklet parkurlarında dayanıklılık, kaya duvarlarında teknik, kano etabında denge. Her bir etap takımınızın uzmanlığını göstermeniz için bir fırsat. Evet, bu bir yarış ama asıl amaç rekabet değil. Bu sahadaki uyumun, entegrasyonun ve sarsılmaz birlikteliğin en büyük testi. 19 Ekim Pazar günü Gürsu Ericek'in zorlu ama bir o kadar da keyifli parkurunda bir araya geliyoruz. GPS hedefleri, mağara geçişleri, zipline hattı. Her bir engel birlikte ne kadar güçlü olduğumuzu hatırlatacak. Her zorluk omuz omuza vererek aşılacak. Takımınızın her üyesiyle ortak hedefe kilitlenin. AFAD Bursa Akredite Ekipleri Macera Takım Yarışması. Takımının gücünü göster, birlikte zafere ulaş. Çünkü biz rakip değiliz, ekibiz.